Yepyeni bir videodan daha herkese selamlar sevgiler dostlar. Bugün yine Hasan Zap var yanımda. Ama bununla bitmiyor bugün. Kalabalığız arkadaşlar. Kilise suyundaki eleman bu. bir milyon iki milyon takipçisi olan. Bir de YouTube Canulu var. <laughs> Bu da arabadan elini son çeken de beş milyara kazanan eleman. Ne zaman görsem bunu hatırlıyorum. beş milyarım gitti. Ne haber kanka?
I am Jose Mourinho.
<laughs> Bugün, bugün şeye gidiyoruz. Kafa gel ya.
Oğlum acır diye gelmeyeyim dur ya.
Yo yo, ZİNAV Kanyonu. Bir de videolar saklanma lan buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Bak bak kaçıyor arkadaşlar.
Kaçma, nereye gidecek oturuyor haberler at.
Videoların vazgeçilmez adamı.
Merhaba dostlarım.
Mert kardeşim var yanımda. Ne haber?
Yine denk geldik bununla.
Nereye gidik?
Zinav Kanyonu'na gidiyoruz arkadaşlar.
Ee, yüzeceğim mi?
Yok.
Kilise suyundaki gibi şıp şıp yapacağım mı?
Yok, yapmayacağım arkadaşlar.
Oo beyler bu hiçbir şey yapmıyor ya. Sen gusül alacaksın mı kanka?
Ben de çok
Alacağım kanka.
Söz mü?
Söz.
Ha işte hava atıyor.
Sen rahatta kal.
<laughs> Tamam.
Sen ne yapıyorsun kanka?
Yola çıkalım arkadaşlar. Biraz geç kaldık.
Bu ne lan?
Tükürdüm lan kameraya. Hadi bye.
Hemen küfür ettim ya.
Ayağım.
Kanka olur öyle şeyler ya.
Ama
Başlıyor mu şimdi?
Heh.
Tamam hadi gidelim.
Evet arkadaşlar.
Evet güzel.
Arkadaşlar. Şimdi
Kanka video girişi yapıyor.
çantaları falan al. Ha? Aa! Çantaları falan aldık. <laughs> Şey, malzeme falan alacağız. Ne bir keke? Poğaça moğaça alacağız, salata alacağız, bir şeyler alacağız işte. Poğaça moğaça.
Biz nereye gidiyoruz kanka? Bunu anlattın mı?
Evet, Zinav Kanyonu'na gidiyoruz. Orada yüzeceğiz arkadaşlar.
Evet, adını şimdi söyleyelim sonra unutuyoruz falan.
Aynen. <laughs>
Allah daha tane. Evet lan. Valla. İniyoruz galiba.
Aha.
Kanka şu çantaları da değişin.
Niye?
Bu arkaya salıyor, düşüyor arkaya.
Şey mi lan?
Kanka plakayı kapatıyor.
<laughs> Daha ne isterim buna?
<laughs>
Az sizden şey alacağız, poğaça alalım.
bir lira mı? Sana dön döneydik ya ama.
Akbil diye bir yer mi var lan? He?
İleriden döneydik ya.
Sen niye durdurdun adam burada?
Kanka ben hep böyle duruyorum da burada o yüzden.
Ha hadi gidelim.
Sen motorlu araba gelmiş.
Ama aşağı şey nerede? Bizim gideceğimiz yer ne tarafta?
Ha bizimki.
Hani oğlum nerede lan?
Kanka o tarafta.
Tamam.
Şu an yolu uzattık.
Bir şey olmaz kanka, yapacak bir şey yok.
Kanka ben cüzdanı evde unutmuşum ya.
Ha öyle mi olmuş ya?
Ay sikeyim seni de cüzdanında ya. Ha bu bakmıyor mu da?
Ha ama bu gerçek, ben cüzdanı yurtta unuttum.
Kanka bilmiyorum.
Ha bu ba bağlamışım ya ben bunu.
Ay amına koyayım ya.
Neydi oğlum?
Şu alttan da
Yakışıklı mıyım?
Takipçilerimize sor.
Yakışıklı mıyım?
Evet. <laughs> Evet.
Kendimi görmüyorum. Kendimi nasıl görüyorum?
Şu arkaya dokunman lazım.
Arkaya dokundum.
Dokun. Algılamıyor parmağını.
Amına.
Ben kanka çıkartmayayım. Çünkü gözlük mözlük var. Geri takacağım, çok uzun sürecek.
Çıkarma, siktir et.
Kanka sarma kanka.
He, bence de.
Elinde böyle kamera.
Gizli çekim kanka. Şşş.
İfşa mı?
Aha.
Emre abi değil mi lan o?
He. Görmedi o.
Buradan bir tane var yani.
Yani. Sorma lan. Bundan da bir tane var.
Hayır, rengi siyah ya.
He.
Ondan. Ama ben bundan da başka hiç görmedim.
Evet. <laughs>
Hayır. Adam dalga kanka bana. Allah Allah.
Demek ki.
Gece story atmıştı.
<laughs> Ya bu set ve bu motor Amasya'da da tek zaten. Abi.
O kadar zengin bir adam.
Tabii oğlum, göte baksana.
Lan ne diyorsun?
<laughs>
Fazla.
He?
Kafam acıdı.
Harbi mi?
He. Yani yüksek büyük ihtimalle direkt ben kafadan giderim amına.
Kafan da parçalanır o.
Evet.
O yüzden düşmeyelim.
Bence de. Tehlikeli hareketler yapma.
Tamam. Kanka tehlikeli hareketler yapmıyorum.
Hadi gel.
Aa, dikkat edin çocuklar.
Abi bana.
Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuk yaptık. Yol sırasında çekim almadık. Kameranın şarjı bitmesin diye. Bir buçuk iki saattir gidiyoruz. Burası Zinav Gölümüz. Gölümüz gözüktü. Yavaştan iniyoruz göle doğru. Kanyona geçeceğiz, sonra yüzeceğiz. Çekin ama.
Görüyorsunuz. Yol yapmaya gerek yok.
Aynen öyle. İşte buralar arkadaşlar.
Yapma işte.
Arkadaşlar. Burada tekne turu falan da yapıyorlarmış önceden de. Artık yok.
Ben giderim abi.
Aa, burada oturma yerleri işte kanka.
Ama çok uzak ya.
Öyle. Bir sorak da. Kanka direkt suya gireceğimiz yere mi gidelim?
Evet.
Tamam hadi.
Millet de geliyor ha buraya.
Ee, su da kalabalıktır bugün.
Olabilir. Hava sıcak.
Şimdi topraklı yollara giriyoruz.
Meşhur ünlü toprak, toprak toprak.
Buradan nasıl geçeceğiz?
Kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Nerelisiniz?
Amasya abi.
Erbaalıyım abi.
Nereye gidiyorsunuz?
Kanyona abi.
Kanyona mı?
Hı hı.
Biliyor musunuz mu? He tamam kardeş, dikkat edin.
Biliyoruz abi.
Ben de motorcuyum.
Allah'a emanet abi. Eyvallah abim.
Görüşürüz, dikkat edin.
Görüşürüz abi, hayırlı günler.
Allah'a emanetsin abi.
Yollar biraz taşlı mıcırlı, sakin gidin.
Tamam abim. Yolu biliyoruz diyoruz, taşlı mıcırlı diyor amına koyayım.
İnşallah. Onların lastik daha ufak ya. Aynen. Çok az kaldı. Çok az kaldı. İyi, tek motorla gelen biz değiliz. Kanka Instagram'a story mi çıkarıyor?
Evet. Samsunspor formamızla.
Şampiyon Samsunspor demek isterdim ama maalesef Galatasaray.
Olsun, Avrupa'ya çıktık.
Bu da Hasan Zapiko. Yine geldik yüzüyoruz be.
Her zamanki gibi.
Valla. Nerede bak nerede. Vay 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 vay.
Vay vay vay.
Kapozumuz bu, çek.
Tamam. Nasıl yakışıklı çıkıyor mu? <laughs> Hadi gidelim.
Oha, ne var lan orada öyle? Baksanıza.
Oha, harbiden neymiş öyle o kanka?
Hayatımda gördüğüm...
Arkadaşlar ortam mükemmel. Kanka burada bir deprem deprem olsa bunlar üstümüze düşse ne olur?
Hiçbir şey olmaz kanka.
Daha lan bu nasıl düşsün?
Bunların düşme ihtimali yok gibi ya. Bu zaten deprem sonucu yaratıldı ya.
He tamam kanka. Sen bilgilisin, biraz anlat bize.
Yok kanka bilmiyorum.
Evet, rehberimiz Can Bey.
Timur ne yazmış oraya? Sinem seni çok seviyorum yazmış Timur.
<laughs>
Ya işte.
Videoların vazgeçilmez adamı, ne haber?
Merhaba arkadaşlar.
Şey çekiyor mu hat?
Yok.
Abi hat falan da çekmiyor. Başımıza bir şey gelse.
Beyler suyun derinleştiği yer burası.
Bence de. Niye? Kim istemiyor?
Kadir, adam sana soru sordu. Bu virajı alabilir misin dedi.
Evet abi,
Alırız kanka.
Nasıl alıyorsun kanka?
Kanka yanlaya yanlaya gidiyor.
Beyler. Oğlum çok korkunç.
Harbi oğlum la.
Oğlum burada bir bağırtcan var ya cıbırı.
Aa!
Yüzmeyi biliyor musun?
Evet.
Evet. Kaç telefon var, o sıkıntı ya.
Çok da sikimiyorum.
Ben zaten
Oğlum su sıcak la bu arada.
Aa burası sıcaklaştı lan cidden. Kim şeydi doğruyu söyleyin.
He.
Ben hala soğuk duramıyorum.
Lan su çamını. Ha.
Oğlum çok güzel lan da.
Şuradan öcüleri çıkartacaksın. Oğlum araya bakın.
Ananı avradını.
Dur dur
Oğlum.
Soy soğuk.
gitme.
Burada bir bağırttığını düşünsene.
Vallahi ortalık inler. <laughs>
Beyler soy soğuk.
Ne diyorsun kanka sen?
He.
Hasan bir bağırtsana kanka.
Can biraz çekilsene kanka.
Erkeksi çığlık çekilin fotoğraf çeksin.
Os, oğlum ara daha güzel, gelin.
Kanka ben güzel böyle bir şey yaptım.
Ha biz beraber gidelim de böyle.
Bence de kanka aşağıda.
Birimiz düşerse birimiz tutsun.
Oy oy.
Ben stres atmam lazım.
Kanka dur. Bak <laughs> stres atma yöntemine bakın abi. Bu ne kanka?
Oh. Tut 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 tut.
Oğlum. Ha ben de stres at. Dur dur.
Gel kanka.
Lan yok lan. Gelin lan.
Kanka kaybolduk. Kanka kaybolduk ya.
Ha. Kanka şuraya çıkak mı?
Kanka çıkın şuradan. Götümü tutuyor. Oğlum şuraya çıkın da çekeyim.
Oo.
Kanka ben kayarım ya.
Kanka çıkın da çekeyim. Şuraya saklansanıza.
Ha çok derin buraya.
Saklan da oraya çek.
beş metre fora kazı kaçmışlar kanka.
Çok esiyor. Hadi hadi çok esiyor.
Kanka biz şuraya geçek o zaman, dur. Oğlum bu ne? Bura niye çok esiyor?
Kanka kanyon ya şu an burası.
Ee?
Onlar.
Ha.
Oğlum buradan alttan çıkar mı lan?
Ha hiç belli olmaz biliyor musun?
Ha buradan çıkabilir. Allah'ım sen neler yarat yaratmışsın ya Rabbim. Elhamdülillah.
Amin.
Jessica, bunlar sana anlattığım o Toros'u dağlar.
Ya.
Baba baba baba.
Uuu patinaj.
Pati çekiyor.
Biri motorla gelmiş buraya.
Oh my god man.
Oh yeah. <laughs>
Gel burada yan yana gidelim. Sen bekle. Hasan gel. Omuz omuza gidelim. Kanka ne olur ne olmaz yolu bilmiyoruz. Çökerse birimiz tutsun.
Ya ne gerçek. Biliyorsun zaten kanka.
Oğlum çok esiyor.
Bayağı besliyor.
Kanka derinleşiyor da.
İnşallah bak şurada hayatı kurtulmaya çalışan.
Oğlum ne oluyor lan?
Baba bak bağırma, ben heyecanlanıyorum.
Kanka. Donuyorum.
Oğlum çok derinleşiyor lan, korkmaya başladım.
Beyler, beyler temel bir gün.
Bir gün bir nereye düşüyorsun?
Ayağım kaydı.
Ya lan.
Adam düşüyorum diyor, kimse dönüp bakmıyor ya. Kanka, Can, buldun mu arayı, gir.
Oh tamam.
Kanka aşırı soğuk.
Beyler bura nereye çıkıyor ya?
Bak buraya bizim hava açtı.
Böyle bir anda arabaya çıkıyormuşuz.
Ne oğlum burası?
Şey,
Beyler göktaşı ya.
dört taşını.
Göt taşı. <laughs> Kanka oraya götünü yok diyormuş. Ha, yap bakayım. Efsanesin be kral.
Hasan Zap, Beyler aşırı donuyor.
Ben de.
Hadi.
O bak orada bir ışık var, gitsek mi?
Orada bitiyor mu?
Hadi beyler.
Hadi ya hadi. Ya orada.
Son bir güçle.
Sen, sen çok uzun. Önüne gitsene.
Ya Allah. Bismillah.
Ben kenara bir
Ya.
Ya. Ananı sikeyim.
Yavaş.
Yanlış kokuyor.
Ya.
Ha bir anda böyle boyuna kadar giyiyormuşsun düşünsene.
Yanlara o kadar derin değil.
Kanka direkt şöyle.
Kanka gidin oradan. Soldan
Ananı beyler yavaş. Yavaş birden derinleşiyor.
Ben sağlam mısın?
Kanka çamur buraya.
Evet çamur.
Batarız amına koyayım.
Batıyor amına.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha ben çok korkuyorum.
Beyler girmeyek girmeyek çok batıyor.
Kanka. Hadi oğlum hadi.
Oğlum Yasin bilsem var ya bağıra bağıra bir Yasin okuyor.
<laughs> Beyler oğlum şeyim donuyor.
Güzel olur.
Fatih
Kanka bu ne?
Beyler geri mi dönsek?
Aa!
Hayır geri mi dönsek?
Kanka bura. Hayır devam.
ayağım bir şey kaptı.
Ya hamama mı gitseydik ya?
Kanka keşke ya. Şu an pişman <laughs> oldum geldiğime. Kanka bura şuraya kadar hala derin biliyor musun?
Ya buradan sonra hipertermi geçirdim.
Benim ayaklarım bir şeyler alıyor ama.
Kanka benimki de ya.
Beyler benim ayaklar yosun oldu hep ya.
O terbiyeyi buradan sonra yiyoruz hepimize. Bitti oğlum.
Ben yolda bir tık hasta oldum zaten.
Aynen.
Oğlum niye hala yük şey yükselmedi amına koyayım?
Kanka hadi ya şunu.
Haklı isyan amına koyayım.
Beyler ölmüşüz de haberimiz yok ya.
Harbi.
Hasan, Hasan git kanka fotoğraf çekiyor. Ben seni çekmeyeceğim yeter artık ya.
Arkadaşlar bunlar bizi sattı. Oradan gitti. Biz böyle suyun içinden gidiyoruz. Ana. Ana. Zorlu yollar offroad. Arkadaşlar yağmur yağabilir. Biraz damlıyor, attırıyor.
Evet arkadaşlar.
O yüzden Hasan ve Can korktu. İşte dediler yok su yükselir işte beş metre olur boğuluruz ölürüz falan filan.
O dedi. Bana hiç fark etmiyor, isterseniz duralım. Akşam haberlere çıkmak istemiyorum sadece bu kadar.
<laughs> Sen ne düşünüyorsun? O yüzden dönüş yoluna geçiyoruz. Zorlu yollarda <laughs> devam ediyoruz.
Bunların hepsi mememi yalamak için.
<laughs> Evet. <laughs> Taşa basan gidiyor abi. Mayınlı bölgedeyiz resmen. Ha bunlar da orada sarılmış.
Ben oğlum bu can niye su çıkarmadı abi?
<laughs> Ha, hiç oraya su gelmedi ki adamın. Dikkat et.
Tamam.
Öyle tutuyorum işte, beceriksiz bu. Ya şaka kanka ya. <laughs>
Ya nasıl iniyoruz?
Şöyle kanka. <clears throat> Evet dostlar, bir günün daha sonuna geldik. Eğlendik mi arkadaşlar?
Evet.
Çok eğlendik.
Evet.
Değil mi Mert?
Hayır.
Bayağı.
Mert eğlenmiş gibi değil.
Mert biraz mutsuzdu arkadaşlar. Neden mutsuzdun dile getir.
Acaba neden?
Arkadaşlar.
Aşk arkadaşlar. Aşkıma yazamadım.
Biliyorsunuz benim holdingim var.
Evet.
<laughs> Oraya para yetiştirmem lazım. Bütün parayı tüm parayı burada harcadım, evet.
Holdingim battı arkadaşlar.
Vay.
Evet.
Öyle olunca
Böyle.
Fakirleştim.
para kalmadı arkadaşlar.
Ben destekçisiyim ama her zaman.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Her neyse arkadaşlar.
Ben hala borç para istiyor.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye. Bye.
Bay bay.
Bay bay.
Orada bile isteksiz.